Düzce Belediyesi personellerine yönelik enerji ve tasarruf konulu eğitim düzenlendi. Meclis toplantı salonunda gerçekleştirilen eğitimde Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nden elektrik mühendisi Ahmet Dokumuş, enerji verimliliği ve tasarruf yöntemleri hakkında katılımcılara bilgiler verdi. Enerji tüketiminin azaltılması ve çevre dostu uygulamalara değinen Dokumuş, belediye çalışanlarının günlük yaşamda enerji tasarrufunu nasıl sağlayabilecekleri konusunda bilgiler aktardı. Enerji verimliliğinin yalnızca faturaları düşürmekle kalmayıp, çevremizi korumak ve gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için de büyük önem taşıdığını vurgulayan Dokumuş, elektrik tasarrufu hem bireysel faydalar hem de çevresel katkılar sağlayarak sürdürülebilir bir yaşam için önemli bir adımdır dedi. Düzce Belediyesi'nin enerji tasarrufuna yönelik çalışmalarına da değinen Dokumuş, on beş Temmuz Parkı'nda yapılan L E D sokak aydınlatması dönüşümünün enerji verimliliğini artırarak parkın aydınlatma maliyetlerini önemli ölçüde düşürdüğünü kaydetti.